Single book of matches gonna burn or standing.
Dünkü sembol oyununda Cemalcan'ın yerine Nisa'yı götürdüm. Ama Cemalcan da söyledi, ben de olsam aynısını yapardım dedi. Çünkü komple takımda bir kızın dışarıda kalması bize yakışmazdı. Özellikle bana da yakışmazdı. Bana yakışmazdı. O yüzden biliyordum Evrim Nisa'yı götürmeyecekti kesinlikle. Ben de Nisa'nın dışarıda kalmasına gönlüm razı olmazdı. Çünkü o bir kız çocuğu ne olursa olsun. Aynı şekilde Evrim de dışarıda kalsaydı yine Evrim'i götürürdüm.
Çok mutluyum. Hani bireysel bir ödül kazandım. Ya erkekler dedi ki son üçe kaldı bizim takımdaki erkekler. Biz birbirimizi o zaman yemeğe götürelim dediler. Oradan da Berkan kaldı. O kadar durdu. Efor sarf etti. Hak mı? Hak. Dedim ki bir Berkan, yanıma kim aldım? İadeyi ziyaret sebebiyle Barış'ı aldım. Kimseye borçlu olmayı sevmiyorum çünkü. 3-4 gün sonra lafı edilsin istemem.
Takımdaki insanlarla tartışmak istemiyorum. Ama sanki her an bir şey çıkacak gibi de duruyor. Çünkü bazı şeyler çok gözüme batmaya başladı. Artık hep böyle işte alttan al, halının altına süpür falan çok yanlış hareketler. Hani patlamaya hazır volkan gibi hissediyorum. Umarım patlamam.
Sabahtan beri kampta Evrim'in sesi yankılanıyor, farkında mısınız?
Aynen, herkesi zehirliyor sabahtan beri.
Zehirlenin abi. Birazcık da benim sayemde zehirlenin. Ben çok zehirlendim.
Yani şuradaydık, oradan kaçtık, buraya geldik. Buraya sonra başka bir arkadaşımız geldi. Sonra buraya kaçtık, yine geldin yani.
Ben mi geldim?
Zehirlemeye, evet.
O zaman böyle milim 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 gelirsin yanıma. Evrim çay var mı? Ben onları görürüm. Buna dişe diş.
Sen şakadan anlamıyor musun şu an? Tamam kardeşim sizin.
Benden kaçıyorsanız kaç.
Tamam sizin.
Gerçek anlayacak çok insan var. Haksız mıyım? Şaka yapılmaz abi. Bağırma be! Ne bağırıyorsun? Sen kes! Bana burada kes diye bağıracak bir kişi anasının karnından doğmadı. Ben orada kendime ahşaptan bir şey yapıyorum. Futbol sahası gibi bir şey yapıyorum. Herkes bilir, böyle çivileri çakarsın, oynarsın. Onlardan da fazlasıyla uzağım. Onlar da gelmiş uzakta tavla oynuyorlar. Ne bir kere yanlarına geldim. Ne bir kere onlarla konuşmuşum, bir şey yapmışım. Burada hep beraber oturmuşuz. Evrimden kaçtık, işte oraya gittik. Bir daha kaçtık, buraya gel. Sen benim üstümden bir konu yaratıp benim üstümden mi konuşuyorsun? Başka konuşacak konu bulamıyor musun sen?
Vallahi.
Sabah sabah bu kötü enerjiniz ne kadar?
Arkadaşlar tam dedim ki çok güzel bir güne uyandık. Ne güzel bir gün.
Ben sabah sabah kötü enerjileri çok güzel oldu.
Allah. Baba.
Vallahi bana burada kimse sesini yükseltemez.
Kampta.
Kimse kes diye bağıramaz.
Mesele o değil değil.
Baba kampta bir anda her şey artıyken eksiye dönebiliyor.
Ama sizin dilinizde şey var artık hep böyle. Ha.
Eksiyken artıya dönebiliyor.
Yok öyle bir şey, aynen.
Neyse can sıkmaya gerek yok.
Şu saatten sonra kralına eyvallahım yok.
Yolumuz var.
Şu saatten sonra kimsenin bana gideri olmasın. Çünkü benim hiç kimseye eyvallahım yok. Benim artık burama geldi. Hani öyle bir araftayım ki hani yakacağım adayı ya, o kadar yani. Yakacağım buraları, Türkiye'ye yüzerek gideceğim. O kadar darlandım, bunaldım yani.